Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> sizinle birlikte Valorant oynuyoruz. Ee, tam gaz başlatıyorum.
Başla.
Arkadaşlar iki saattir şunun profiline geliyorum ya. <laughs> Minnoş bir de al, hapşunun altında minnoş yazıyor.
<laughs> Kanka izleyicilere bir soru sormak istiyorum.
<laughs> Sor.
Karşılaşma bulundu.
Beyler, Ejder Operatörü mü, Evori Vandal mı? Pearl Pearl. Keşke Breeze gel. Breach oynayacağım.
Breach.
Breach'i asla düzgün yazamıyorum bu arada chat'e.
Ben bir ara Breach'in şeyini e, Reis sandım.
Öyle.
Breach'in spreyini
<laughs>
Reis'in sandım.
Bu, bu.
E, ben Reis'i Reis diye okuyorum. Hani Reis var ya.
Aa, Mehmet hatırlıyor mu lan biz okulda benim istek atmadan önce Builder Sage adım. Builder Sage.
Hı hı. Bulder Seyik.
Ne demek sence?
Bulder ne demek ki?
İnşaatçı Sage.
Hı.
Herhalde. Unutmuşum ya.
Ondan önceki adında şey Yakup
Yok, X Yakup Ali X'ti galiba.
Yakup Ali X'ti.
Yok, X Yakup Ali X.
Hı.
Kanka oyuna başlarken beni öyle bir zorbaladılar ki.
Hı. Aa, karşıdaki adamın ismi Emir.
Jetleri hızlı. Tavşan ve sincap da öyle.
<gasps> Onu bizim okuldaki Emir diye
Ama sonunda hep av olur.
Arkadaşlar şu e, şeyi oku, okuyabilir
düşünüp
Battle Pass var kanka.
misiniz? Crosshair'ın adını.
Silah verebilecek var mı?
Clove bir şey dedi ama.
Teşekkür ederim.
Dur chat'e yazayım.
Silah verebilecek var mı?
Thank you. Kanka onların sesi bana niye bu kadar az geliyor? Ben maksimum. Öldü baba ölelim. Eyvallah. Öldü baba ölelim. Ah lan Mehmet. Hatırlıyor musun? Biz o zamanlar çok kötü oynuyorduk.
Hı.
Ama o zamanlar Smurf bile çok azdı.
Bunlar B.
Şimdi ar öyle arasan da bulursun.
A işte.
Smurf ara aramaya çıksan anında beş tane.
Yani yani kanka. Bak adamlar bile radyant.
Hı hı.
Bir tane YouTuber Smurf hesap kastığı için banlandı.
Aa gelin gelin gelin.
Spike yerleştirildi.
Harbi mi?
Al al.
Ee,
Ay, olabilir ya. Çünkü bir de kötü bir şey. Çünkü o ranka alışıyorsun. O takım kötü oynuyor. Artık bir salıyorsun, oynuyorsun. Elini konsol kendi elindeki adamlar iyi oynadı. Artık eskisi gibi oynayamazsın cidden.
Bir düşman kaldı.
Ay. Ne sal bana sal o adam kal bana.
çöz lan.
<laughs>
Jet Jet B'ye bassana.
İyi.
Jet hadi lan hadi lan.
Atayım mı lan?
Dolduruyorum.
Ha?
Çok kötü değildi.
Silah verebilecek var mı?
Bilmem.
Lazım. Teşekkür ederim.
Ee, öyle.
O Deli Pop var lan.
Şey değil değil.
Clove'da.
Kanka bende de sürat canavarı var. Yok. <laughs> Çalma.
Vandal çeki çekeceğim mi?
Yok ya, ekoyum ben. <laughs>
<laughs>
Ne? Ne?
Oo!
Harbi o. Ne?
Oo, mid gelmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka göremiyorum zaman.
Abi anında oyun bitti.
Ne?
Görüş sağlıyorum.
Spike yerleştirildi.
Görüldüler.
Oğlum niye attı ki bu? Zaten yerleri belli.
Evet. Harbi.
Bak, bak, bak.
Aa evet. Bak.
Sova sen nerede olduklarını söyle.
Bak bak. Oğlum bu sabah kime abone olmuş ya?
Aa abone olmuş lan Sova.
Silah verebilecek var mı? Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Jet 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 jet.
Teçhizat lazım.
Lan.
Değiştirelim mi dayı istiyorsan?
Olur. Ta ta ta. Oğlum hediye paketi var. Bu ne anlama geliyor? Hediye sistemi geliyor oyuna.
Hı.
İfşa. <laughs>
Düşünsene hediyeden şey iki bin yirmi bir Champions iki bin yirmi bir Vandalı geliyor.
Yani mümkün değil.
Amına koyayım jet hile jet hile hile.
Buldum.
Aynen. Ne hilesi oğlum?
Çok oku.
Ah!
Sallanacak. Işığa gömül.
Çavar ya.
Temizliyorum. Dolduruyorum.
Uy.
Abi midde mid dolu.
Bir düşman kaldı.
Çaldı bak.
Spike B'de düştü.
Geldiler amca, neredeler?
Dinlemedi dayı. Ama
Gene
Dolduruyorum.
çaldı.
çaldılar.
Dolduruyorum.
Asil asil asil. Ne hilesi?
Bu yarının son turu.
Paraları har.
Tamam jet. <laughs>
<laughs>
Oğlum. Aha. Tamam doğru. Aa, aa burada kart var.
Yani. Efendim.
Kanka ben gideceğim size info vereceğim yerlerini söyle.
Ya ben kapıyı açmayayım.
Tamam bekle, koruyorum ben seni. O değil, değil kanka.
Karşı hile. Nasıl değil? Amına koyayım shift basarak bizi yerimizi nereden biliyor şöyle?
Derin bir nefes.
Kanka bilemez mi? Hani ses vermişsin diye. Şansın gelmişti.
Amına koyayım shift shift.
Kanka
Geldim.
Shift'ten elimi kaldırmıyor.
o şans şans olabilir.
Ne oluyor lan burada?
Geliyor. Hepsi B'ye geliyor. Hepsi B B B B B dönün B dönün.
Oğlum iki tane ses geliyor.
Abi Breach o kadar.
Senden geliyor ya bir de.
Ha, dur ben o zaman bas konuşamayayım bekle.
Yok gerek yok ya.
Zıplayalım.
B dönün B B B.
Okey.
Abo.
Aga B dönün diyor, zaten B'deyiz.
Kanka B'ye dönün, sola sola B B B.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka zaten B'deyiz. Bir sakin ol tam gaz ya.
Sola diyorum ben sola oğlum, adam A'da dolaşıyor.
Tamam sakin.
Kanka ranked mı oynuyoruz anasını satayım?
Kasma bu kadar. Böyle kasan çocuk.
Ranked mı oynuyoruz, tam gaz mı oynuyoruz belli değil.
Ar ar.
Etkisiz. Çok oku.
Ay.
Kaybetsek sanki rankımız düşecek.
Harbi ya.
Taraf değiştiriliyor.
Şerif atar mısın? Klo klo.
Şanslı çoraplarımı da çekti.
İnşallah.
Silah verebilecek var mı?
Aa bunda Gaya Ghost var.
Hayır.
Oğlum kötü lan. Lan. Oynayamıyorum.
Adım Efe, adım Efe değil.
Hayır ghost ghost ghost. Neyse atma.
Efendim. Efendim.
Silah verebilecek var mı?
Ghost ghost diyecektim de. Yok yok.
Sağ ol.
Şerif şerif.
Ya ne çaldın sandım ben.
Oo dört kilim var, iyi güzel.
Bir şey söyle var.
Çöp var, çöp
Ben ben.
Ha.
çöp. Aa buranda dövmem var senin.
<laughs>
Hadi.
Abi geldiler abi.
Kanka bu şey söyleyeyim, bu Breach o kadar güçlü çar ki. Bak E atıyorsun
Tejo'dan.
Görüş sağlıyorum.
daha güçlü. Bak cidden. Ama kullanabilirsen. Kullanamazsan Tejo bin basar.
Yor yor.
Hı hı.
Çünkü bak e, E atıyorsun, Q atıyorsun, C attım adam ölüyor.
Yürü kanka yürü yürü.
Abi yuh bu ne?
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü.
Mesela şey çak, o, Emir'in nasıl oynadığını gördün değil mi?
Dolduruyorum.
Ölmüyor oğlum adam.
Ya otuz kill aldı adam.
Dolduruyorum. Sayı.
Abi nasıl?
Hile olabilir mi acaba?
Bir düşman kaldı.
Yok oğlum, o kutudan vurdu. Oradan mermi geçiyor ya.
Gençleştim resmen.
Biliyorum.
Buraya geldi Clove yardım.
Şu yorucu izlesene be. Çok kasıyor kanka. İnanılmaz kasıyor.
elli beş yüz kırk hertz yuh.
Dur bak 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 gelmen geldim koru.
Adı beş yüz kırk hertz.
Çıkma çıkma geldim geldim.
Yiyecek sandım ha.
Bas.
Bıçaklamaya çalışıyor.
Niye bu kadar kasıyor?
Sage'leri de
<laughs>
Vandal, vandal, vandal.
amma tırsın. Duvarların arkasına saklanmak da olsa oho!
Silah verebilecek var mı?
Peki asil atsana.
Teşekkür ederim.
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım.
Eyvallah.
Eyvallah. Atar mısın dayı?
Değişelim mi Jet?
Eyvallah.
Takas edek. İyi tamam.
Dolduruyorum.
Kanka Vandal bende değil ki, bilici attım.
İyi tamam.
İyi tamam.
<laughs>
Bizim oyunda asla eski veya skinler asil yağmacı bak. Hepsi bir zaman sonra eskiyor ama kanka bunlar beta bak.
Bas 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 bas. Yürü yürü.
Beta silahlar.
Hı hı. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Ha, sadece
Burada biri var.
Sen biliyorsun
Şerif videosu var ya, o kırk beş dakika falan
Vay.
Spike ortada düştü.
olmuştu.
ha, hatta biri bazıları yorum yapmıştı, görmüştüm. Onu ben izledim biliyor musun?
Hatta tekli, teklif eden birisi de
Spike'ı yerleştir.
Var.
olmuştu.
Silah var.
Spectre al.
Dolduruyorum.
Aa, full mermi.
Salak salak mı?
Ya.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Dur dur, onu
Nasıl?
Spike B'de düştü.
Pikleme pikleme.
bıçaklayayım mı?
Spike'ı kaptım.
Nerede? Aha.
Helalsin helalsin.
İşte
Süper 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 para gelsin.
Ultim hazır.
Son sayı.
Ben, ben sizi çok hızlı A sokarım
Vandal, Vandal, evet vandal.
Teçhizat lazım.
hızlı.
Sağ ol.
Eyvallah.
Ultim var hadi A girin.
Silah lazım.
Bak bu benim.
Bana şerif alır mısın be Bridge?
Bak.
Ha?
Hazır mısın?
Alır mısın?
Burası.
Jet alsana o çekecek.
<laughs>
<laughs>
Bridge bana şerif alsana.
Eğlenelim.
Alsana. Eyvallah.
Tamam.
Eyvallah.
Bak bu benim.
Ben şey açıyorum ultiyi. Ya takım gelsenize.
At.
Yoru kanka nereye gidiyorsun?
Ya boş ver onu.
Yoru.
Aa, Spike.
Tamam kanka.
Lan Sp- Spike sen diyorum.
A'da düşman.
Gelsene oğlum.
Orada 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 Jet orada. Jet orada. Orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yoru yapacağın işi senin.
Zıplayalım.
Sana özelden bir şey atacağım.
Ben saldırdıktan sonra harekete geç. O an zayıf olur.
Vandal Jet Vandal Vandal.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
At kanka kanka. Ya Jet at at şunu be. Jet at şunu.
Evet, atma şunu.
Jet. Aga at şunu ya.
Atayım mı?
Silah yok elimde.
İstersen ben bilmem.
Aga at şunu. Atsana. Lan atsana. Atsana.
Vurmasana. <laughs> Çıldıracağım ya.
Öldü ya adam Vandal için. Bir tane video gördüm S D A'dan. Bir Vandal'ını aldı diye o adam ölüyor.
Ha, onu biliyorum, onu biliyorum. Onu biliyorum.
B'de düşman görüldü.
Bas bas bas.
Arka arka arka.
Yerde kal.
Hadi ben bu çocuğu muteliyorum.
Vandal öptüm.
Muteledim. Singerlerden bile muteledim.
Av başladı.
Cancımız yok.
O P var galiba, evet.
Geliyor. Tut.
O P var.
Yok.
Dikkat dikkat.
Ortada
Amına koydum göstermiyorum.
Ya yorum göstermiyorum.
Bir düşman kaldı.
Ha.
Spike B'de düştü.
Spike'lar benim.
Dur kanka artık lütfen sus. Ben yanlış kişi mi söyledim ya? Nesi
Öyle.
Yazık oldu.
geliyor oğlum orada?
Saldıranlar kazandı.
Bize Reyna mı var lan?
Ne bileyim, bakayım mı?
Yok ki. Ha onlar kendi takımındakileri demiş.
Bakayım. Ha yok bizde ama.
Dur bir saniye geliyorum bak.
Oha çok bak videoda izlersin. bir, iki, üç, dört, ke dört tane Raze oynamışım. bir, iki kere I S O. bir, iki, üç, dört, beş kere, altı kere Jet oynamışım.
Aa oha. <laughs>
<clears throat> Bir kere ay bir, iki, iki kere de Reyna oynamışım.
Neyse iki dakika bekle başlama.
<laughs> O gelene kadar da birazcık video izleyeyim. Ne var ki? Neyse boşver.
Arkadaşlar ee...
Dayı tam gaz aç.
Niu ni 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 niu.
Dayı ne bağırıyorsun?
Ni ni niu niu niu. Oğlum bu ne lan?
Başla. Ha başlıyormuş.
Başladı. Başladık Brawl Stars.
Karşılaşma bulundu.
<laughs>
Breeze. Ne alıyorsun? Jet.
Yok. Breach. Seviyorum ya Breach'i.
Hadi.
Ya ya.
Mega açtık. Altını yolla. Leon Crow.
Bak Muhammed'le çiğ köfte almaya gittik, tamam mı?
Ah sen. Hı hı.
Sonra abi dedi ki bir tane cacığı yapabiliyor musunuz dedi. Sonra Muhammed yap bize.
Kime? Ha.
Sonra bu, bu, bu abiniz çok iyi yapıyor dedi. Ondan sonra ben de dedim ki abi yapayım mı dedim. Yap dedi. Ya ya dedim bir.
Hı.
Var ya.
Kanka o çiğ köfteci mi dedi?
Yok.
Yolda mı dedi?
Yok. Çiğ köfteci dükkanında.
Ha oradaki çalışan mı söyledi?
Hı hı.
Ben bir şey anladıysam Arap olayım.
Hı. Hiç anlamadın değil mi?
Oha! Kanka iki, iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi üç, iki yüz yirmi dört.
<laughs>
iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi üç, iki yüz yirmi dört. Bunun fotoğrafını çekmem lazım.
Anne ne çoktan lazım ikram.
Sen de sen de.
Ya senin o kartın beni benden alıyor ya.
<laughs>
<laughs> Adam o havada nasıl duruyor onu şaşırıyorum ya.
Kanka onun bizim üstümüze atladığını düşünsene. <laughs>
Abo, hastanelik hatta yok oluruz.
Bu salaklar kime sataştıklarını bilmiyor.
Kanka kemiklerimiz bile yok olur.
Ben dengelerimi kaçırtayım, siz avlayın.
<laughs> Etimiz kal, etimiz bile yok olur, derimiz kalır.
Hadi hadi hadi.
Kanka yakalayandan yakalıyor ki. <laughs>
Gel ebelemece oynayalım.
Dur. Ebe. Kaç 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 kaç.
Gel lan buraya.
Ay imdat. Önümü açın. Ya bu bir ni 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 ni.
E bassam olur mu hocam?
Ya.
Hı.
<laughs> Kanka git. Dur bir saniye.
Ebe.
Nereden denk geziyorum?
Ben de F F yazabiliyorum ha.
Ha, dur bakayım.
Yazayım mı?
Ya.
Bak.
Ha, <laughs> dur bakayım.
O, o olmadı ya.
Unuttum şu an yazılışını da gel oyuna dönek.
Çok iyi oldu. Öldün mü?
Çok iyi. Helal oğlum buradayım.
Bu mevsim benim mevsim abi. Abi geldiler abi.
Spike B'de düştü. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Abi.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum.
Kanka akıl sağlığın iyi değil.
Akıl sağlığım yok benim.
<laughs>
Karşıdaki jet hızlı ama kolsuz.
Ay o hırsız maskesi var ya, on, öyle bir sıcak tutuyor ki şu an yanıyorum.
Ben hallederim. Ben kaçar.
Kanka dur bir şey göstereceğim.
İzleyici diyor ki abi niye video atmıyorsun diyor.
Ne?
Sonra adam gidiyor dışarıya video çekiyor, diyor ki arkadaşlar bu sıcaklıkta e, video mu çekilir diyor.
Evet.
Adam yere yumurta kırıyor, yumurta pişiyor.
Oha.
Hava elli derece galiba.
Kanka hepsi A. Oha yani hepsi.
Hepsi.
Hepsi. <laughs>
Birden fazla düşman.
Kanka uykum var ya. Sabah sekizde kalktım.
Spike yerleştirildi.
Kaçta kalktım lan ben?
Ben dokuzda kalktım.
Çok merak.
Hızlı hızlı.
Bilerekten uyudum.
Şov ver.
Kaçta kalktım hiç hatırlamıyorum.
Ben normal sekizde kalkıyorum ama annem kızdığı için ben yedide şey dokuzda kalktım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dokuz buçuk.
Benim annem de kızıyor ama. Aa! Ölsene. Bırık. Bırık.
Hızlı hızlı.
Nereye gidiyorsun oğlum? <laughs> Nemrud'un kızı yandırdım. Aa, kanka şu an beni bıraksan şu koltukta uyuyacağım ha. Gözlere bak.
Madem oynamak istiyorsunuz,
Tak. Bu. Evet.
Sıradaki gelsin.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba dostum yolda.
Şaka mı? Ya Mahmut.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Kanka bak sana vandal attım, kendime şortu aldım.
Ben kaçar.
Şuradan bak, şuradan bir atladım, gel benden. Bak gel. Dayı ne oldu?
Almayacağım.
<laughs> Bak şuradan atladım şortiyle.
Tam burası.
Sonra kör mü ne attım? İkisine de karbon atarak öldürdüm şortiyle. İki kişi. Ve köpek gibi de nefes alıyor.
Hatırlıyor musun? Oyun oynarken Köfteci Yusuf'a gitmiştik.
<laughs>
<laughs> Köfteci Yusuf'un yanındayım.
Dur tekrar yapalım.
Aa! Adam havada H S attı dayı, bu niye?
Gözlerini
Dayı adama pompa K yaptı.
Senin klasiğini kopyalayacağım.
Spike B'de düştü.
Slash Mika.
Ya dayı.
Ne? Hayır, bu olamaz.
Bir düşman kaldı.
Aa, vuramadım.
Ne? Bunu silme. Ee, bunu da silme.
Oo.
Bunu
Oy, o sıfırı tamam.
bunu silsem ya.
Biz kavgaz girdik değil mi?
Evet.
Yüksekten uçan sert düşer.
Bunu siliyorum.
Gidelim.
Taraf değiştiriliyor.
Hayır, senin klasiğini
Ar.
Benim yerim burası.
kopyalayacağım. Bir ara C S videosu da çekeriz.
Aynen ama ben kötü oynuyorum oğlum C S'de.
Mik oynuyorsun.
Yo.
Nova'yla.
<laughs> Bu arada o Nova'yı...
Arkadaşlar bu no, C S'de Nova'yı bir alıyor var ya. Aman aman.
<laughs> Oğlum bak. Mahmut normalde e, e, benden daha iyi oynuyor. Bana Nova'yı öğretmeseydi ben Mahmut'u V S'de asla yenemezdim. Bak ciddi söylüyorum. Bana Nova'yı öğretti. <coughs> Artık A K kırk yediden daha güçlü. Tek atıyor oğlum.
<laughs> Muhammed ona A K M diyor P U B G'den.
Aa. Bak ölmek üzereyim.
Oha, adam hav- havada H S atıyor.
Şu it olarak kalkaları kaldırırım. O Iy, ne o, ne yapıyorsun?
Bomba!
Iy!
<laughs>
Spike yerinde.
Arzu'yu izleyelim bakalım. Arzu.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi. Ih, ih. Baba. <laughs>
Kusacağım.
Kanka ne yapıyor? Arzu. Arzu ne yapıyor Arzu? <laughs>
Yandım yanam.
Takıma söylesene onu.
Son sayı.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Yandım yanam yanam yanam.
<laughs>
Sövecekler şimdi ya.
Kanka rezilsin ya.
Senin sayende.
Hızlı hızlı.
Ben seni niye chatten mutelemişim lan? Açtım.
Burası.
Bak bak bu benim.
Burası.
Bakayım. <laughs> Göremedim ki.
Bak gel. Bak burası.
Burası.
Burada ayağımın altında.
Burası.
<laughs> Bu ne oğlum?
Ya. Gel lan buraya.
Yapma ya.
Gel lan.
Dayı vallahi.
Hayır yapma onu. Sarsılmayacak. Aa! Neredeyim ben?
Şimdi Spike B'de düştü.
Anam beni niye aldı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne? Dayı, dayı, dayı bıçak yiyeceksin. Bence sen öl.
Ha?
Savunucular kazandı.
Kanka bilmiyorum, orada uzun süre duramıyorsun.
Daha yeni öğrendim.
Ha? Ciddi misin?
Evet.
Evet, opsiyonel. <laughs>
Şunu kapat ya.
Papatya çayı öneriyorum sana kanka.
Evet arkadaşlar, bugün bu, buraya kadar da videomuz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Lan benim kanalıma da abone olun lütfen.
Hadi. Şey neydi? Ee, yorumlara ad, adını koyacağım. Ee, buraya kadardı.
Evet.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Yolun sonuna geldik.
Hadi bay bay.